Korkuyla etrafına bakınıyor ve ailesini arıyor. Sevimli orman hayvanları Ela'nın yanına gelip onu sakinleştirmeye çalışıyor. Hayvanlar Ela'yı parlayan ışıkların olduğu büyülü bir patikaya götürüyor. Ela büyülü diyara varıyor. Her şey hayallerindeki gibi parlak ve renkli. Ela büyülü diyarda oynuyor. Uçan kelebeklerle dans ediyor ve mutlu. Beyaz kaplan görkemli bir şekilde ortaya çıkıyor. Ela'ya yaklaşıyor nazikçe. Kaplan Ela'ya yol gösteriyor. Birlikte büyülü diyardan çıkış yoluna yürüyorlar. Ela ailesini görüyor. Sevinçle koşmaya başlıyor onlara doğru heyecanla. Ela ailesiyle kucaklaşıyor. Sonra dönüp kaplana teşekkür ederek veda ediyor. Ela ailesiyle mutlu bir şekilde eve yürürken kaplana son kez bakıyor.